İki kişilik yatak oluyor. Valla şimdi şöyle. Sen içinde yatmak için araba bakıyorsan bence başka bir araba bulabiliriz. 4x4 araba bakıyorsan hani ulaşılabilir cinsten. Daihatsu bilmem neler vardı. Terios Merios diyeceğim ama Terios bunun muadili bir araba değil. Veya işte Suzuki Swift'lerin falan 4x4'leri var. Onlara bakabiliriz. Hani bu araba bize 570 ya 575 bin liraya bu arabayı alsan birine satmak için 3 sene falan beklemen lazım. Yani içinde iki kişinin yatabiliyor olması haricinde hiçbir artısını göremedim ben bu arabanın. 2 litre hakikaten güzelmiş. Ekstra 4x4 de ekstra. Fakat zaten şanzımanla o performans çoktan törpülenmiş vaziyette. 4x4'ü de nerede kullanırsın bilemedim. Bilmiyorum. <laughs> Yani çok enteresan bir renk oldu canlı yayınımıza.